En mühim şey tam bir sadaka ve en hayırlı bir amel. S M S'te de yani ben bir milyon veremiyorum, beş yüz bin veremem, elli bin veremem diyenlere
yüz bin S M S hedefimiz var hocam. Şu ana kadar beş bin S M S gelmiş elhamdülillah.
Evet.
daha hiç başlamadan beş bin geldiyse
Yani yüz bin S M S e, olursa inşallah
yüz bin S M S olsa kaç? S M S'in biri kaç lira?
bir yaklaşık bir on milyon lira civarında oluyor hocam.
Yok yok, kaç liradan S M S?
Hocam yetmiş iki elli üçe bir S M S yolladıklarında yüz T L bağışlamış oluyorlar hocam.
yetmiş iki elli üçe bir S M S yolladığınızda yüz T L bağışlamış oluyorsunuz. Bak, yüz T L kime ne yapar mübarek? Allah razı olsun hepinizden ya. Her bak her sabah iki melek iniyor ya. Bak Berat gecesi çok özel bir evliyanın huzuruna gideceğim. Orada gece kalacağım. Bir yatırın yanında hacet namazı kılacağım. Ona göre bu S M S'ler özel bir S M S kim atıyor?
İnşallah.
Allah görüyor.
Evet.
O dualar onlara gelecek inşallah.
Evet. İnşallah.